Dünyayı değiştirmek istiyorsan önce kendini değiştir. Sadece bir şeyi daha iyi yapmak istiyorsan asla durma. Her gün biraz daha iyileş. Hayat, bize başımıza gelenler değil, onlara nasıl tepki verdiğimizle ilgili bir hikayedir. Başarı, yetenekle disiplini birleştirmektir. Başarısızlık bir seçenek değil, sadece başka bir sonuçtur. Başarılı insanlar bir hedef, başarısız insanlar bir bahane bulur. Büyük düşünceler, büyük eylemleri doğurur. Bir hata yapmak, bir şey öğrenmenin en iyi yoludur. İnsanların hayatına dokunmak, dünyayı değiştirmenin en güçlü yolu. Daima plan yap, ancak planın değişmeye hazır olmalı. Düşündüğünüz şeyleri olumlu bir şekilde değiştirin, dünya size uyar. Gelecek, şu an yaptıklarınıza bağlıdır. Başarı, aşılması gereken korkuların ötesindedir. Hedefe varmak için yavaş gitmek, hiç gitmemekten daha iyidir. Küçük düşünmek, aslında dünyaya haksızlık yapmaktır. Sadece ne istediğinizi bilmek, gerçekleşmesi için yeterlidir. Daima öğrenci olun, asla öğrenmeyi bırakmayın. Hayatta sadece var olmak yerine anlam katmaya çalışın. Yarının liderleri, bugün sorumluluk almayı öğrenenlerdir. Başkalarına ışık tuttuğunuzda kendinize de ışık tutarsınız. Yapabileceğine inananlar haklıdır. Yapamayacağına inananlar da haklıdır.